Bana göre keyifli bir maçtı.
Çok aksiyon var.
Hatta muhteşem maçlardan biriydi. Üç gol izledim. İki tane iptal edilen gol izledik. İki tane direkten dönen top izledik.
Kırmızı kart var.
Penaltı mı değil mi? Kırmızı oldu. Son dakikaya kadar heyecan vardı. on kişi kalan Karagümrük de gol atabilirdi. üç biri de bulabilirdi Fenerbahçe. Kaçan net pozisyonlar, karşı karşıya kaçan pozisyonlar, karamboller, iki kalecinin inanılmaz çıkardıkları. Ben çok keyif aldım. Ama Fenerbahçe taraftarlara, şu an bizi izleyenlere sormak istiyorum. Bence Fenerbahçeli taraftarlar için bir maç ki bugün lig sonuncusu Karagümrük'e karşı oynanılmış bu maç bitmek bilmedi.
Evet.
Sezon nasıl bitecek arkadaşlar? Ben size soruyorum bak gerçekten. Ya bu maç bitmedi. on kişi kalmasına rağmen oyunu domine ettiğimi gösteremedi. Bu arada ilk otuz beş dakika çok sorun yoktu ha. Fenerbahçe zaten o bölümde bir sıfır öne geçti.
Evet.
otuz beşinci dakikadan sonra bir Fofana'nın kafası oldu, Oosterwolde'ye çarptı korner. Zayıf Atakan'ın şutu. İşte Balkovec'in zayıf uzaktan şutu, avuta gidenler.
Balkovec'in uzaktan şutları.
Ama ikinci yarıda rakibine bana göre çok pozisyon veren, sahanın içinde sonradan oyuna bir oyuncu girdi Karagümrük'te. Ben şut atan oyuncuya bayılırım. <laughs> Ahmet Sivri, Cristiano Ronaldo misali kırktan vuruyor, otuz beşten vuruyor, direkten dönüyor, Tarık çıkarıyor. Sonrasında ee, Tama, Thiago, Thiago çukur tamamlıyor, yine Tarık çıkarıyor.
Thiago tamamladı. Yine Tarık çıkardı.
Top ayağına geldiğinde bence Fenerbahçe taraftarlar vurmasın dediği anlar yaşanıldı. Taçı bile asist yapar gibi kullanıyor. Yani ben keyif aldım ama şimdi Fenerbahçe üç yüz milyon euro değerinde değil mi? Öyle değil mi?
Evet. Yani net işte.
Küsuratlıdır, azdır, çoktur.
Yani transfer mark verisi öyle, öyle kabul ediliyor.
Şimdi böyle bir takım kuruyorsun. Bugün lig sonuncusuna karşı oynuyorsun. Bugün maç önüne döndüğünde, hele maçta iki sıfır olmuşken, değil mi?
Hı hı. Tabii.
Rahat izleyeceğiz dersin. Yok abi, Fenerbahçe taraftarlara rahat maç izlemek yok. Nabız iki yüze çıkacak, çıkmadan olmaz. Bu futbolcu grubu taraftara rahat maç izlettirmiyor. Rakip kim olursa olsun. İç sahada iki sıfır iken bile kesin yendirtti, dedirtmiyor. Sahanın içinde Asensio'yu hep burada dedik. Forvet arkası oynar, golünü attı.
Talisca ayakta kaldığı zamanlarda böyle bir güzel paslar verdi. Ama ayakta kalmamak için de her şeyi yapıyor. Biz son dakikaları rahat izlememiz lazım maçlarıdır. Bu maçı da öyle düşünüyordu.
Evet.
Ama isyan. İsyan da şeye patladı, Szymański'ye.
Szymański'ye büyük patladı.
Son dakikada ama sen de topu oradan Bağdat Caddesi'ne vurma ya.
Evet, o...
Mis gibi Fred. Fred'i de canlandır bari. Asist yazsın adama. Tedesco geldiğinden beri oynamıyor, oynadığında iyi değil.
Evet.
Bugün o pası sana çok da güzel vermiş yerden.
Çok net pozisyon.
Szymański de bir o kadar kötü vurdu. Ondan sonra taraftar patladı artık statta. Hani artık Szymański, Mimanski devre arası yollayabiliyorlarsa gidebilir. Bazı oyuncular bazı yerlerde olmuyor. Aykut Hoca'nın sözüydü hatta, Fenerbahçe efsanesi.
Ha, bazı çiçekler bazı topraklarda açmaz gibi bir sözdü galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Bazı heh, artık Szymański kurudu.
Her çiçek her toprakta büyümüyor.
Onu böyle köküyle alıp bugün bak özellikle bugünkü pozisyondan sonra tepkiyi gördükten sonra ki bu sezonun geneline baktığımda da fırsatlarını iyi değerlendiremedi. Zaten kötü oynuyordu. Birçok kötü oynayan var. O da ayrı ama Szymański için artık son dakikalar, son maçlar gibi gözüküyor. Ya şimdi neden olmuyor? Aklımda almıyor. <clears throat> Bu Beşiktaş'ta dahil ha bu arada.
Hı hı. Evet.
Beşiktaş'la Fenerbahçe bir şeyleri düzeltemiyor. Çözemiyorlar. Şimdi başkan da değişti. Yeni yönetim geldi.
Evet. Evet.
Mourinho da gitti. Yeni hoca geldi. Kadro da değişti. Oyuncu profilleri de değişti.
Hı hı.
altıda oynayan, sekizde oynayan, forvet arkası oynayan, hatta forvet oynayan. Bugün Talisca ilk defa en önde En-Nesyri otururken, En-Nesyri yorgunmuş değil mi milli takımdan filan?
Santfor oynadı. Kasımpaşa maçında da yani öyle diyor.
Çünkü Samsun, Samsun maçında En-Nesyri muhteşemdi ya, bugün yorgun diye oynamadı.
Zor maçlar oynadı diyor.
Değil mi?
Yani sen diyorsun ki milli takımdan dolayı değil.
Yok ya, zaten oynamazdı.
Hı.
En-Nesyri oynamaz zaten. Maçın en kritik anı dakika altmış iki. Fenerbahçe defansı önde, defans arkasına atılan bir top ve Fofana. Fofana ilk yarı da çok yıprattı bu arada. Karşı karşıya atsa, maç iki iki olsa zaten altmış ikinci dakikada seyirci dönecekti. Daha fazla ıslıklar olacaktı ve belki de bugün Fenerbahçe üç puan alamayacaktı. Tarık son iki maçtır. Samsun beraberliğinin kahramanı.
Evet.
Bugün yediği golü bir daha görmek istiyorum ama o bazukaya kolay kolay çıkmaz. Hani Ederson da olsa çıkar mıydı tartışırız.
Ben ben de zannetmiyorum yani.
Ama yine bir göreyim şöyle nereden gitti diye. Bugün de onun dışında iyi oynadı. Bir tane Ahmet'in çok kritik bir şutu var yetmiş dörtte. Direkten dönen.
Direkten dönen.
Orada hafif dokunuyor gibime geldi Tarık.
Emin olamadık. Baktık birkaç açıdan, evet.
Emin olamadım. Eğer dokunduysa o da önemli. Dokunmasa belki o bile gol olur.
Ahmet'in bir dakika öncesinde uzak köşeye vurduğunu çok iyi çıkardı.
Evet.
Döneni de çıkardı. Beklenti ötesi. Fenerbahçe'de peş peşe iki maç oynadı.
Evet.
İlk resmi maçları Fenerbahçe formasıyla. Ligde tecrübeli, evet oynadı.
Evet. Rize'de oynamıştı.
Ama şimdi İrfan Can Eğribayat bu kaledeydi yani. Bir ara oynuyordu.
Hı hı. Doğru.
İyi de oynuyordu. Sonra gitti. Hele o golden sonra hatalı.
Alanya maçı. Sonra sakatlandı.
Alanya maçından sonra gitti. Ederson'un sakatlığında formayı aldı. Kolay değil Fenerbahçe kalesini korumak. İki maçtır bence işini iyi yapıyor.
Okudum ben.
Kötü bir gidişatta, kötü bir performansta, beklenilen skor alınmadığında zaten hep bir mazeretler üretilir.
Evet.
<clears throat> Böyle bir taraftar, camia bir rahatlasın. Bugün kötü oynadık çünkü diye başlayan şeyler üretilir.
Hı hı.
Şimdi bugün iki iki bitseydi maç, senin o hani korumaya çalıştığın Tedesco yarın sabaha görebilir miydi?
Vallahi hele bir de on kişiyle iki iki olsaydı zor.
Anlıyor musun demek istediğimi? O yüzden istediğini konuş, taraftar iyi oyuna, alınan skora bakar. Bugün Fenerbahçe'nin ikinci yarısı kabul edilemez. Ha, şunu diyebilirler bana. Direkten dönen topu var Nihat abi.
Var.
En-Nesyri'nin pozisyonu var Nihat abi. Szymański'nin pozisyonu var Nihat abi. Okey, bunların hepsi doğru.
Ama bunların öyle
Ama ben genel oyun performansına bakıyorum. Karagümrük takımı sadece üç puan almış, ikinci yarıyı domine etti. Kaç tane şut attı? Thiago, Ahmet, Balkovic, Fofana.
bir maç sonu istatistiklerini getirelim ekran konuşurken.
Karagümrük'ü tebrik ediyorum. Ne diyorum? Muhteşem oynadılar ikinci yarı. İnanılmaz. Kaç tane şut atacaksın daha Kadıköy'de? Kaç tane net pozisyona gireceksin? İkinci yarı direkten dönen topun var.
Karşı karşıya var.
İki tane şutunu Tarık peş peşe çıkarıyor. Karşı karşıya kaçırıyorsun. Bir tane golün beş santimle sayılmıyor, iki iki oluyordu. Daha ne yapacak Karagümrük?
Yani
İşin bu tarafında, o yüzden Fenerbahçe'yi eleştirmemiz lazım bu kadar fırsat verdiği için.
A, evet.